Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, zaten en son videomu izleyenler bilir ki en son videomda Toca Life dizi çekeceğimi söylemiştim. Fakat Toca Life beni sürekli oyundan attığı için ben de o diziyi Pazu'dan çekeceğim. Şimdi size dizi değil de karakterlerimi tanıtmak istiyorum. Ve sonrasında bir part dizi atacağım. Bu arada aklımda çok fazla isim yok. O yüzden bir part attıktan sonra lütfen bana isim önerin. Şimdi ilk olarak Ada'nın ailesinden başlayalım tanıtmaya. Bu Ada. Sonra bu Ada'nın annesi Nehir. Bu Ada'nın babası Mehmet. Bu Ada'nın erkek kardeşi Efe. Bu da Ada'nın küçük kız kardeşi Asya. Şimdi sıra arkadaşlar Atlas'ın ailesinde. Arkadaşlar bu Atlas ama sizce Atlas'ın değiştireyim mi yoksa böyle iyi mi? Bu Atlas. Bu Atlas'ın annesi Mira. Sonra bu Atlas'ın babası Kuzey. Bu Atlas'ın kız kardeşi Yasmin. Bu da Atlas'ın küçük erkek kardeşi Yiğit. Arkadaşlar birkaç tane daha karakterim var ama onlar da artık sürpriz olsun size. Şimdi arkadaşlar az sonra bir tane part gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.